Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordum bilirdim, bir sevdiğin vardı duyardım. Çöp gibi bir olan yükünce, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi, bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir çıkar yakardı, parmaklarının ucunu yakardı. Çiftliklerine ererdim, bakardım, üşürdüm, içim yorulurdu. Felaketim oldu. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldüm, Güldüm ben cenazeye ben benzerdi. Hele seni, hele, hele. aldım. Felaket, Ah, large too.